Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Aa, bir bana şey yaptı, bir dakika. La, di, o, o, o. Ne yapıyorsun ya? Kim? Bir dakika. Evimi beğendin mi mi? Kızım, göremiyorum ki evini yavrum, bir indir beni ya. Dur bakayım. İyi mi? Evet yazayım, güzelmiş ama değişik. Bilmiyorum. Evet yazayım da şimdi şey yapmasın biraz böyle. Evet. Hayır mı? Ne diyorsun ya? Kaçırıldım mı? Videoya başlar başlamaz bir değişik oldu ama. Üf, neyse ben gidiyorum, bay bay ya. Ben de beni buraya boş boşuna getirdi şimdi ya. Neyse. Süper dog. Süper dog mu? Süper dog ne ya? Allah'ım misal. Bakın bu benim evim. Yeni aldım evime. Nasıl? Hemen fotoğraf çekelim bir dakika. Ya kedicim güzel durur musun acaba? Ya, gider misin süper dog? Oğlum niye hepiniz toplandınız Allah aşkına, gidin ya. Bir şey çekileceğiz şurada iki dakika. Şöyle. Şöyle çektim. İşte bekleyelim. Biraz daha bekleyelim. Hi. Evet, aslında az önce video çekmiştim fakat müziğimi kapatmadığım için arkadan sesim çok kötü geliyordu. O yüzden onu yüklemeyeceğim. Evet, şimdi şehir merkezine gidelim. Begmune ya, ne biçim isimler var Allah aşkına. Bir git. Şimdi nereye gidelim? Ha, size şu tornavidaların yerine, yerlerini göstereyim. Mesela şuralarda var. Biraz ekran kasıyor, kusuruma bakmayın. Sonra şu tarafta var. Burada var. Buralarda mesela çok var hatta. Şöyle alamadım. Şöyle şunu da alalım. Evet. Devam ediyoruz. Hatta şeyime bineceğim bir dakika.
Gidelim. Gidelim dinozor bulmaya. Aa, burada normalde çok olurdu. Arkadaşlar burada da normalde çok olurdu da yok. Şu hastanenin çaprazı. Karpuzlar falan var. Pet Shop'un yanı işte yani. Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Selam. Ben Ömer diye okuyordum biliyor musunuz? X Ömer diye okuyordum. Demek X D Ömer'miş. X, X yine Ömer diyorum. X D Mer'miş. Ne alakaysa. Evet, hastanenin arkasına, aman şeyin arkasına gidiyoruz. Alışveriş merkezinin. Bakar mısınız? Burada çok var. Alışveriş merkezinin arkasında. Söyleyeyim de. Acaba buraya çok güzel güneş vuruyor diye mi burada çıkıyor? Şunları da alalım. Ya. Evet, bu arada abone olursanız, yani otuz abone olursak bu tarz videoların devamı daha çok gelecek. Daha sık sık çekeceğim bunları. Tabii ekran kaydı güzel alırsa. Çünkü bazen ekran kaydı kendi kendine kapanıyor. Yok almıyor. Ya da çekiyorum mesela böyle bir saatlik bir video P K X D'de. Ondan sonra hemen şey oluyor. Yüklenmiyor mesela fotoğraf yerine. Ama az önceki çektiğim şey yüklendi. Bence bu da yüklenir diye umuyorum. İnşallah yüklenir. Evet. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne biçim duruyor? Neyse gidelim buradan. Evet. Onları da topladık. Şimdi e, ne yapalım? E, bakın. Bu ne böyle? Zamanım gösteriyor bu. Niye? Bana çok mu az kaldı? Aa, beşinci sıradayım. Ya dörttüm, ne ara beş oldum ya. Neyse gidelim. Şimdi şunu yapacağım. Şurada şey var ya, şunu. Şurada. Onu yapacağım. Gidelim dinozoru bulmaya. Bakın buralarda da var. Şöyle aldım. Alamadım. Şunları da alalım. Ay kaktüs baktı canıma. Hadi gidelim. Ya çık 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 çık. Niye böyle kötü zıplamak zorunda bu ya böyle? Zıpla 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 zıpla. Ya. Bakın burada da var. Ne oldu, kahvaltı mı hazır? Burada mı yapacağım?
Hı?
Niye?
Ne yap? Bugün değişiklik olsun.
Tamam.
Oyununu bozma.
Tamam.
Kimle oynuyorsun? Defne'yle mi?
Yo, video çekiyorum kendi kendime.
Ha, ben oyun oynuyorsun zannediyorum.
Arkadaşlar annem kahvaltımı odama geçirdi de. Evet neyse buralarda da var. Şimdi şunları da alalım. Evet. Bu arada part iki gelebilir. Şimdi kahvaltımı yapmam lazım. Şarjım kaç ona göre. otuz iki daha var. Sıkıntı yok. Tamam. Part iki gelebilir arkadaşlar. Şunu da yapalım. Sonra videoyu kapatıp yemeğimi yiyeceğim.
Ya, bakın bunun etrafını tamamen şey yapmış böyle. Şey yapmış işte, ele geçirmiş, ne diyeyim ben yani. Etrafını sarmış diyeyim. Tabii çok da, çok da sar, çok da dedim, duydunuz mu? Çok da sarmamış ama. Kaç tane var? Sıfır mı? Ya o kız hepsini toplamış. Ya. Niye vuracağım? Aşağı gidelim. Şurada var çünkü. Yap git. İyi. Vur. Kır. Evet, kıralım. Gidelim. Dinozoru bulmaya. Bulmak edeyim. İnelim aşağı. Bu arada seksen tane yaparsanız, şu iki yüzün yanında seksen yazarsa size iki tane kutu hakkı verebiliyor. Gidelim. Bakayım başka nerede var? Şurada var. Buradan çıkalım. Oha, buna bir şey olmuş. Arkadaşlar bu böyle hızlı değildi. Bir şey olmuş buna. İçinde bir şey var. Bu böyle değildi. Ben dün Ecrin'le oynuyordum. Ben dün Ecrin'le oynuyordum arkadaşlar. Ee, ondan sonra su böyle bu kadar şey değildi. Yani böyle falan değildi. Su daha aynıydı. Değişiklik var. Suyun içinde de değişiklik var. Ama tepesi aynı. Allah Allah. Neyse. Hadi şunu da kır. Kaç tane oldu? otuz yedi mi? Tamamdır. Şuradan bir çayımı hüpleteyim. <laughs> Evet, arkada da çay içiyorum. Devam, kıralım. Aa, bu taşlar yeni gelmiş. Bu ne ya? Bunlar yeni taş. Ya, ya, ya ben buna girmeyecektim ki. Şunu. Şimdi seksene kadar yapacağım. Evet, başka nerede var? Şunu kıralım. Aa, niye bu tarafa kırıyorum ben ya? Şöyle yapayım. İyi. Yap. Neyse. Kaç yaptım? altmış üç olmuş. elli elli tamam ama. Arkadaşlar ekranım biraz kasıyor, kusuruma bakmayın.
Şimdi şunları da bir seksen yapalım. Kutumuza alalım. Sonra videoyu kapatacağım. Part iki gelir. Söyleyeyim onu. Bakar mısınız? Şelale bir coşmuş yani. Bir şey olmuş buna. Bakın. Bir kır şunu da sen de ya. Çık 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 çık. Çıkamıyorum. Heh. Buraya bir şeyler olmuş arkadaşlar. Yenilikler gelmiş. O taşlar mesela arkadaşlar mesela şu taşlar orada yoktu. Ya. Bu tavuk burada vardı. Ama mesela bunlar burada var mıydı? Bunlar mesela var mıydı hatırlamıyorum ama yoktu galiba ya. Ya ben buna ya bir, bir şey oldu şu an, durun. İn şuradan. Şunu kır. Çok uzaklaştırdık. Ne? Kaç oldu? altmış üç. Hih. Kıralım. Niye daha fazla yükselmiyor ya? Lan. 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 Ne oluyor lan? Hih, bir şey oldu. Neyse hadi gidelim. Daha fazla yapamıyorum neyse. Hadi gidelim. Ha, akşam oluyor. Çık şuradan. Aa, dur şunu da alayım da. Buradan kesin yüz yirmi, yüz yirmi lira çıkacak. Tahmin edebiliyorum da. Aa, kafama düştü. Kafama düştü. Yıldızlar çıktı kafamda. Ay dur, sesim gitti. <clears throat> Yıldız düştü kafama, gördünüz mü? <laughs> Neyse çantaya at. Ben burada hediye falan çıkıyordu. Ya ne şey çıktı? Niye böyle oldu? Ya bir git. Aa, kedim de burada kalmış. Garibanım. Hadi şuradan şimdi alalım. Niye alınmıyor? Şunu al o zaman. Arkadaşlar bir şey oldu şu an. Alamıyorum. Heh. Dur elimdeymiş ya zaten. Ne alayım ben? kırk elması alalım mesela. Ya. Oo, değişik bir şey. Geri. Bir daha alalım mı? Alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Neyse, evet. Şimdi aşağı gidelim. Şöyle bir deniz kenarında bir kapanış yapayım ben size. Şöyle. Şurada şöyle bir kapanış yapalım. Da kedim de güzel baksın. İyi. Evet. Ee, kanalıma abone olun, like atın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.